Merhaba arkadaşlar, yedi Ağustos Çarşamba İngiltere Kempton'dayız. Uzun zamandır e, İngiltere yarışları ile ilgili e, bir değerlendirme yapmamıştım. Bugün yapmak istedim. Umarım e, kupon oluştururken e, faydam dokunur sizlere. Birinci koşu on dokuz yirmi üçte başlıyor. Kempton'da tüm yarışlar sentetik pistte bin iki yüz metre e, mesafeli handikap koşuda on tay birincilik mücadelesi verecek. Burada ben dört tay değerlendirmemi aldım. Birbirlerine yakın zor bir yarış. E, hepsinin geliri var demek abartılı olmaz. Önceliğim altı numaralı eight ten e, Carrot Gold oldu. üç kez çim pistte koştu. Yakın aralarla bitirdi. Ekürünün atları kum pistte daha iyi koşuyor. E, Bishop'la altı numara favorim oldu. Sonra üç numaralı I Love Dead. bir numaralı Lily's Bed son üçüncülüğü e, bu pistte yaptı. Bu pist ve mesafede koştu, üçüncü kaldı. Son olarak da iki numaralı Whiskey Glasses diyeceğim. Birinci koşudaki sıralamamda altı, üç, bir ve iki oldu. İkinci koşu ile altılı ganyan başlayacak Kempton Park'ta. bin dört yüz metre mesafeli şartlı koşu. Burada e, koşan taylar var. İlk kez koşacak taylar var. Favorim bir numaralı Yaroh olacak. Tom Marquand'la altmış iki buçuk kilo da olsa favorim oldu. İlk yarışını Newmarket'ta Klasik iki koşuda koşup yedinci oldu. Burası bir klas dört koşu. Sonra Haydock'ta klas üç koştu, kazandı. Bugün e, kum piste çıkacak. Ekürünün atları e, kum pistte daha iyi e, koşuyor. Kumda kazanma oranı ekürünün yüzde yirmi beşlerde. Yarış kazanmaya yine yakındır. İki tane de ilk kez koşacak e, taylardan önereceğim. Çok iyi formalar var burada. E, işte üç numara yedi, yedi, on bir. İyi formalar bunlar. Birin yanına dört numaralı e, Chemical diyeceğim. E, O C Murphy idaresinde. Ve yedi numaralı elli e, Colin. Birin kötü koşması halinde devreye girebilecek taylar. İkinci koşudaki sıralamam bir, dört ve yedi. Üçüncü koşu altılı ganyanında ikinci ayağı bin altı yüz metrede şartlı koşu. on tay birincilik mücadelesi verecek. iki numaralı Arabian Light ön planda tutuluyor. Muhtemelen de bizde de e, favori çıkacaktır. Newmarket'ta bin altı yüzde iki sefer koştu. Klas dört ikincilik ve birincilik yaptı. Bugün içinde kazanmaya yakın Kingman temsilcisi kum çim ayırmaz. Yanına bir rakip önereceğim. E, o da O C Murphy idaresindeki on numaralı Running Spirit olacak. Üçüncü koşuda şans verdiğim taylarda iki ve on oldu.
Dördüncü koşu bin altı yüz metre e, mesafeli şartlı koşu. Burada e, ilk tekim olacak. Diğer tekim de bir sonraki koşuda. Buradaki tekim yine Oisin e, Murphy idaresindeki yedi numaralı Schwartz olacak. Katar ekürüsünün, e, Katar Rising'in e, atı. yedi numara yarış hayatına e, bu pist ve mesafede başladı. bir otuz sekiz kırk sekiz e, yaparak e, dördüncü olmuştu ilk yarışında, iki boyla e, yaklaşık. Sonra Doncaster ve Newmarket'te Klas dört koşular koştu. Burası da bir Klas dört koşu. Bugün için rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. Dördüncü koşuda yedi, yedi numara için tek diyorum. Beşinci koşu dişilerin koşacağı şartlı koşu, iki bin dört yüz metre mesafeli koşuda. Burada da diğer tekim Tom Marquand idaresindeki iki numaralı See Just in Time olacak, bir See the Stars temsilcisi. İki yarışı da çok güzel. İlk yarışı e, Newmarket'ta Klas iki, burası bir Klas üç koşu. Daha zorlu grupta Klas ikide koşup kazandı. Sonra tabii çim pistte, sonra yine çimde Goodwood'da Klas bir koşu koştu. altı atta, yedi atta altıncı oldu. Ama çok yakın ara bitirdi altıncı olsa da. Bugün için sentetiğe çıkacak See the Stars temsilcisi, e, sentetikte de iyi koşacağını düşünüyorum. William Haggas antrenörlüğünde yarışı kazanacağını düşünüyorum. beşinci koşuda iki numara tek. Altıncı koşu handikap koşu, bin dört yüz metre sentetikte sürprize açık koşulardan biri. Son ayakta da biraz fazla at yazdım. Burada sıra numarasına göre üç numaralı Invisible Aura. Son yarışları kötü olsa da kumda daha iyi koşuları var. dört numaralı Kindest Nation, beş numaralı Charlie Mason, altı numaralı Big Time Rascal, yedi numaralı Spirit of the Rose, sekiz numaralı Havana Touch ve on bir numaralı Stacy Rising. Eşit şanslı olarak gördüğüm atlar. Aşağı yukarı hepsi dedim. Tabii bir numara da çok iyi koştu aslında ama altmış dört buçuk kilo üç yaşlı bir safkan için e, çok zorlayıcı e, olabilir. Onun için değerlendirmemi almadım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve on bir. yedinci ve son koşu yirmi iki yirmi beşte başlayacak. bin dört yüz metre sentetikte handikap koşu. Burada da beş at değerlendirmemi almış olsam da bir numaralı e, Heathcliff e, bir adım önde tuttuğumu söyleyebilirim.
Rakiplerine göre daha iyi performans sergiledi. Bir önceki yarışında bu pist ve mesafede bir yirmi altı otuz bir yaparak kazanmıştı. Yine bugünkü jokeyi Daniel Muscat'la altmış bir kiloydu herhalde o gün. Bugün için de kazanmaya yakındır. Rakipleri sekiz numaralı Imola, on numaralı Grease'in Good, üç numaralı Super Hit ve yedi numaralı e, Waistcoat yine şablonuma yazdığım atlar. Sıralamamda bir, sekiz, on, üç ve yedi oldu arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitti. Şansınız açık olsun. Görüşmek üzere.